Ucundan aç. Şimdi bizim üçlümüzün e, başında erkek, şurada gördüğünüz kısım kabloyu tutmaya yarıyor. Kablonun bağlantı yaptıktan sonra dışarı. Merhaba arkadaşlar. Üçlümüzün uzatmamızın e, kafasındaki yani erkek priz yapmıştı. Biz de yeni bir erkek priz aldık. Bunun montajını size göstereceğiz. Nasıl yapıldığını. Önce erkek prizin, topraklı erkek prizin içini tanıyalım. Burada kabloyu tutma kısmımız var. Şu vidaları açtığımızda şunun bir tanesini şöyle çıkarttığımızda, bir tanesini gevşettiğimizde yana alabiliyoruz. Şimdi kablomuzun ucunu soyacağız. Bunun içinde pense ya da yan keskiyi kullanabilirsiniz. Şöyle baktığımızda şu kablo, yani şu beyaz kısmı şuraya gelecek şekilde biz şu uzunluğunu keseceğiz daha sonra. Ki iyice sıkışmış olsun. Renklerine bakıyoruz. Şimdi normalde burada iki renk gözüküyor. Üç kablo var. İki mavi, bir tane sarı. Normalde aslında olması gereken bunun sarı yeşil olması. Birinin mavi ise birinin başka renk olması gerekirdi. Ama bu kabloyu üreten kişiler iki renk şeklinde yapmışlar. Bu da aslında yanlış üretim oluyor. Şimdi uzunluğunu ayarlayalım. Şu şekilde baktığımızda şuradan kesmem gerekiyor. Uçtan açıyoruz. Tam sıkmıyorum. Tam sıkarsam az önce yaptığım gibi kopar. Hafif bastırıp çekiyorum.
Ve bunları şu şekilde kendi etrafında dolayarak tek damarlı gibi durmasını sağlıyorum. Bunu böyle yaptığımda bağlantı daha sağlıklı olacaktır. Ark yapmayacak, ısınma yapmayacaktır. Şimdi normalde ben dedim ki e, bu sarı yeşil olması lazım. Bu mavi ise bunun da başka renk olması lazım idi. Niye öyle dedim? Şimdi şu, normalde şu yanlara gelen kısım sarı yeşildir. Şunlar ikisi ise farklı renklerdir. Biri faz, biri nötr anlamında. Dolayısıyla buraya baktığımda ben aslında bunun şu sarının buraya gittiğini anlayabiliyorum. Diyelim ki biz buna emin değiliz. Belki öyle değildir. Peki ben bunu nasıl anlayacağım? Buraya sökmeden bunu anlamamız mümkün mü? Mümkün. Bunun için de avometre dediğimiz bir alet var. Bir de onun kullanımını size göstereyim. Elimizde gördüğünüz alet avometre. Bunun da kullanımını size anlatayım. Yalnız bununla ilgili bir e, anım var. Staj yaparken Türk Telekom'da e, bizler o zamanlar lisede okuyorduk. Lise öğrencisiydik. Bizim yanımızda bir de elektrik mühendisi olan bir kız öğrenci vardı. O da staj yapıyordu bizim yanımızda. Bize orada başımızda duran usta sordu. Dedi ki burada büyük bir internet kablosu var ki top şeklindeydi. Ee, ben bunun dedi nasıl arada kopuk olup olmadığını anlayabilir miyim? Anlarsam nasıl anlarım? Anlayamaz mıyım? Bunu tek tek bize sorduğunda o mühendis olan bayan arkadaş biz bunun dedi kopuk olup olmadığını anlayamayız. Ancak kabloyu kurarız, çalışırsa sağlamdır. Çalışmazsa kopuk olduğunu anlarız. Ee, bana sorduğunda ben de avometre ile bunu anlayabileceğimizi söyledim. Nasıl anlarız dedi. O zaman orada da anlatmıştım. Hem bu kabloların hangisi olduğunu bakalım, hem de kopuk mu onu anlayalım. Avometremizde voltmetre kademesi var. Çizgi var, düz çizgi. Bu doğru akımda gerilim ölçer demektir. Yine bir voltmetre kademesi var. Burada da dalgalı bir çizgi var. Bu da e, alternatif akımda bir gerilim ölçer demektir. Altına bakıyoruz. A yazıyor. Yani ampermetre kısmı var diyor. Akım ölçüyor diyor. Ama düz çizgi var. Bu da doğru akımda akım ölçtüğünü söylüyor bize.
Aşağı doğru indiğimizde e, akımın derecesine göre değişiyor, artıyor ve şurada bir e, işaret, ses işareti var. Onun altında diyot işareti var. Onun altında diyot işareti var. Bu diyot işareti ise şu anlama gelir: tek yönlü. Normalde diyotlar tek yönlü akım geçirir. Ses işareti de şunu gösteriyor. Yani eğer bu kablo doğru ise, bağlantı doğru ise ya da kopuk değilse ölçü aletim ses verecek. Eğer kopuksa ses vermeyecek anlamına geliyor. Kademesini aldığımızda şöyle bir bir yazıyor. Bir kontrol ediyoruz. Önce pili bitik mi, durum nasıl, bozulmuş mu diye. Değdirdiğimizde ses geliyor. Normalde bağlantı varsa ses gelmesi lazım. Bağlantı yoksa, kopuksa ya da yanlış uçsa bu şekilde bir görmüş olmam lazım. Normalde direnç ölçerken iki ucu, yani elim değdirmem iki uca ya da şu şekilde elim değdirmem. Çünkü e, ölçümde dirençte hata verir ama ben şu an ölçüm yapmadığım için iki elimi değdirsem de sıkıntı yok. Bir tane mavi ucu değdiriyorum ve bir tane deriye değdiriyorum. Bakıyorum. Evet, şu mavi uç şuraya geliyormuş. Şimdi dedik ki bu mavi uç buradan dedik. Hem ötüyor hem de burada bir değer gösteriyor. Değer oynuyor. Şöyle sıfır sıfır bir yazıyor. Peki bitti mi işim? Bitmedi. Acaba içerisinde iki kablo koptu da birbirine değiyor mu değmiyor mu? Bunu anlamam lazım. Bunu nasıl anlarım? Şimdi bu mavi ucu değdirdiğinde, şuraya değdirdiğinde ötüyordu ya. Buraya değdirdiğinde ötüyorsa ya da şuraya değdirdiğinde ötüyorsa, yine aynı şey oluyorsa içeride kablo kopmuş demektir ve kısa devre yapıyor demektir. Böyle bir şey var mı? Yok. Demek ki bu kablo sağlam. Şu kabloya geldiğimizde bunu ucu hangisi diyorum, bakıyorum. Az önceki deliğe soktum. Ses gelmedi. Demek bu bunun değil. Bakıyorum. Bununmuş. Peki bununla ilgili bir sıkıntı var mı bakıyorum. Onunla da ilgili sıkıntı görünmüyor. Sarı uç normalde ben şurası olması lazım demiştim. Bakıyorum orası mı? Evet, orası. Herhangi diğer uçta da bir sıkıntı yaşanmıyor. Bu şekilde üçlümüzün de arızası var mı yok mu diye kısa devre yaptım yapmadım diye anlamış olduk. Gelelim bağlantı yapmaya. Şimdi şunu takıyoruz. Önce kılıfını takıyoruz ki şunu bağladığımızda dışarıda kalmasın diye. Evet. Taktıktan sonra genel dursun. Nasıl bağlantı yapacağız? Şu gördüğümüz sarı kabloyu şu sarı klemensle, mavileri de yanındaki siyah klemensle bağlayacağız. Siyah klemensler buraya geliyor. Sarı klemens de şuna denk geliyor. Dolayısıyla sarı klemens topraklamayı sağlamış olacak bize.
Şöyle yaptığımızda sarı klemensi, bazı kablolar kısa kalıyor burada klemensine göre. Dolayısıyla bağlantı yaptığımızda çektiğimizde ne yapıyor? Geliyor geriye, bağlantı yapmamış oluyor. Öyle bir durum olursa da bunu şu şekilde iki katlayıp kalınlaştırmamız gerekiyor. Bakalım bunda böyle bir sıkıntı olacak mı, olmayacak mı? E, öyle sıkıntı olursa katlarız. Şöyle çekiyoruz. Sağlam. Böyle hani çok kuvvetli çekmenin bir anlamı yok. Sonuçta vida tuttum tutmadım onu anlıyoruz. Maviyi de yanına geçiriyoruz. Diğer maviyi de diğer maviye geç, diğer siyah nokta geçireceğiz. Klemense geçireceğiz. Ve e, mümkün olduğunca şunları da yana biraz dağıtıyorum ki hata payı verelim. Eğer yanma olursa belki kabloyu fazla soymadığında kurtarabiliriz diye içini dağıtıyoruz. Bunu fazla dağıtırsak şu kılıfa sığdıramayabiliriz. Onu da fazla tutmamak lazım. Bir de burada hangi vidayı nereden çıkardığınız önemli. Bazı vidalar birbirine uymuyor, benzemiyor. Bazı vidalar birbirine benzese de bazıları farklı vida oluyor. O da elimizdeki e, prizin ya da elemanın arıza yapmasına, bozulmasına yol açar. Yanlış bir vida kullanırsak. Evet. Şunu buraya tuttum ki hani normalde kablodan fiş çekilmez ama biri gelip de kablodan fiş çekerse kopmasın diye. Normalde fiş çekerken şu kafayı tutup da çekmemiz lazım. Prizden çıkarmamız lazım. O da bir e, kullanım hatası oluyor sonuçta.
Bir de bazılarının vidası burada oluyor. Eğer öyle bir şey olacaksa da, bunda öyle bir şey yok çok şükür. Öyle bir şey olacaksa da vidanın kablo dik gelmemesi lazım. Kabloyu delmemesi lazım. Ona da dikkat etmemiz gerekir. Delik falan diye. Ama bunda arkada olduğu için öyle bir sıkıntımız yok. Geçirdik. Şimdi de bunun vidasını yerine yerleştireceğiz. Şöyle baktığımızda buradan herhangi bir şey gelmiyor. Tekrar kontrol edelim bağlantımızda sıkıntı var mı diye. Ne yapıyorduk? Avometremizin bir kademesini alıyorduk. Pilimizi kontrol ediyorduk. Ölçü aletimizi kontrol ediyorduk. Uçların bir tanesini değdiriyoruz. Bağlantıda sıkıntı var mı? Yok. Diğerine baktığımızda herhangi bir kısa devre olayı yok. Kopma olayı yok. Bakıyoruz. Sadece bir tanesinde var. Ve o da farklı bir uç oluyor. Bakıyorum. Bunlarla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Demek ki yaptığımız bağlantıda herhangi bir hata yapmamışız. Teşekkürler bizi takip ettiğiniz için. Başka videolarda görüşmek üzere inşallah.